Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz. MCRT'de muazzam haberler gelmeye devam ediyor. MagicCraft Gate.io'da listelenmeden önce 42 milyon dolar toplandı. Şu anki güncel market cap'in neredeyse iki katı. Bu gerçekten muazzam. MCRT Twitter'da 100.000 takipçiye ulaştı. Oyun gitgide daha popüler bir hale geliyor. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. MagicCraft yolculuğunda olan herkesi tebrik ediyorum. Hedefimiz en iyi Play to Earn oyunu olmak. Birçok oyun oynayan bir gamer olarak şunu söyleyebilirim ki oyun gerçekten inanılmaz. World of Warcraft, Diablo, StarCraft, Lineage 2 gibi birçok oyun oynadım. Fakat bu oyun hepsinden daha iyi ve bu oyun Play to Earn oyunu. Toplamda 25 karaktere NFT'ler entegre edilecek. 3 tanesinin NFT'si şu anda var fakat %60'ı satılmış durumda. NFT'lerden birinin arkasında Tesla var. Şimdi teknik analize geçelim. Şimdi Bitcoin'de teknik analize gidiyoruz ve şu anda Bitcoin görmüş olduğunuz gibi azalan üçgende muazzam bir şekilde tutunmayı başarıyor. Dün aşağı yönlü kırar gibi oldu fakat muazzam toparladı ve yukarı yönlü olarak kırmayı başardı. Bu hareketin devamlılığı olursa yukarı yönlü kırılımın devamını görebiliriz ve fiyat hedefi 20.800 dolar. Şu anda Bitcoin'de dibi görmüş gibiyiz çünkü uzun zaman aralığına gidersek mesela aylık grafikte stokastik şu anda aşırı satım konumunda. RSI yine aynı şekilde aylık grafikteki her indikatör dibi gördüğümüzü söylüyor. Squeeze Mom'a gidersek Squeeze Mom'da şu anda kırmızı alanda dibe ulaşmış durumda. Haftalığa gidersek RSI yine aşırı satım konumunda. Stokastik yine aynı şekilde. Hatta stokastik daha önce hiç bu kadar aşırı satım konumunda olmamıştı. Bu gerçekten inanılmaz. Squeeze Mom'da yeşil alana doğru gidiyor. Şimdi günlük grafiğe gidersek stokastik yine aşırı satım konumunda. Squeeze Mom'a gidersek kırmızı alandan yeşil alana doğru gidiyor. Birçok indikatör dibi gördüğümüzü gösteriyor ki bu da gerçekten güzel. Ancak tabii ki bu seviyelerde kalmamız gerçekten çok önemli. Bitcoin indikatör bot tepede sat sinyalini göstermişti fakat henüz satın al sinyalini göstermiyor. Yani daha fazla bir düşüş olabilir. Ben büyük bir likidite olursa 17.800 dolara giderek devasa bir ikili dip formasyonu oluşturacağını düşünüyorum.
Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin azalan üçgeni yukarı yönlü olarak kırmayı başardı ki bu gerçekten önemli. Burada long açmak bana daha mantıklı geliyor çünkü 19.000 dolar seviyesinde kalacak gibi. Ancak tabii ki 19.000 doların aşağısına düşerek Haziran'daki dibe yani 17.800 dolara giderek ikili dip formasyonu oluşturma ihtimali de var. Bu ihtimali göze alarak uzun vadede stop loss'u o seviyenin aşağısına yerleştirmeyi planlıyorum. Fakat kısa vadede yine çok yakın stop loss kullanacağım. Kar alma hedefim de kırılım hedefimiz olan 20.800 dolar. 1000 dolar kazanmak için 240 dolar riske ediyorum.
2.3x ratio trade.
10x'lik kaldıraçta potansiyel 10.000 dolar kar.
That's the trade I would take long term. So stop loss 19,555. Take 1,855, which is beautiful.
Kısa vadeli longum bu şekilde olacak. 19.500 dolar stop loss, 20.800 dolar kar alma hedefi.
Let's check out on MagicCraft. We're quite green today, but the rest of the market is quite red.
Şimdi MCRT'ye gelirsek piyasa yine kıpkırmızı iken MCRT iyi gözüküyor.
MagicCraft is up 8.23% today, up 8.23% today, up 9% against Bitcoin, 5% against Ethereum.
Bitcoin'e karşı %9.18, Ethereum'a karşı %5 yükseldi.
It's what is 584. We're not even in the top 100 yet, but we will be.
584. sırada, henüz ilk onda bile değiliz fakat olacağız.
Ethereum, it's on Ethereum chain, BNB chain, Solana chain, Fantom chain.
BNB, Solana, Fantom ve Ethereum Chain'de CertiK denetiminde şu anki market cap 21.5 milyon dolar, hacim 761 bin dolar.
It's CertiK audit, and which is the biggest audit in the world, which is on Binance. Market cap 21,500,000, 761,000. The daily chart is looking incredible.
Günlük ve aylık grafik gerçekten çok güçlü gözüküyor fakat 3 aylık grafiğe gidersek dipten bu yana tam 10 kat yükseldi.
The monthly chart is still looking quite strong, almost double. The 3-month chart, huge volume coming into that. Look at this. Before we released footage of the game, we were building the bear market.
Neredeyse bir yıldır ayı piyasasındayız ve ayı piyasası süresince oyunu inşa ettik.
But before we the bear market, MCRT, when we just released the token, we hadn't released the game yet, the team developed yet or anything.
Geçen sene token'ı piyasaya sürdüğümüzde yaklaşık 10 sente kadar yükselmişti.
We almost reached 10 cents. Then we had this 1 year long bear market where we were building the entire time.
Ayı piyasasında oyunu inşa ettik, takım oluşturduk, pazarlamaya başladık ve 3 aylık sürede tam 10 katına yükseldi ki bu da gerçekten güzel.
Then we released footage of the game. We started promotion. Look at this huge volume coming in, which is beautiful. Don't forget MCRT on quite a lot of exchanges now.
Henüz hala başlangıç aşamalarındayız.
MEXC, Uniswap, PancakeSwap, Raydium, and more.
MEXC, Uniswap, PancakeSwap, Raydium, Bitget, Bitmart gibi borsalardan MCRT alabilirsiniz.
You can swap MEX on PancakeSwap. Currently, $1,000 US gets you 72,000 MCRT, $1,000 US 72,000 MCRT on PancakeSwap, which is beautiful.
Şu anda PancakeSwap'ta 1000 dolarla 72.000 MCRT alınabiliyor.
One Ethereum now.
Hemen Ethereum'la bakmak istiyorum.
One Ethereum gets you around,
Şu anda PancakeSwap'ta bir Ethereum'la 116.000 MCRT alınabiliyor ki bu da gerçekten güzel.
one Ethereum is 116,000 MCRT. And don't forget, you can stake at app.magicraft.io.
app.magicraft.io sitesinde şu anda 462 milyon MCRT stake edilmiş durumda.
Right now, while we speak, 462 million MCRT. There's a 28% APR, different lockup periods and different bonuses for those lockup periods and staking which is beautiful.
APR %28, farklı kilitleme periyotlarına göre farklı bonuslardan faydalanabilirsiniz.
And that's quite a lot, 462 million MCRT currently staked when in the staking contract, when there's a circulating supply of 1.5 billion tokens.
Şu anda sirkülasyondaki arz 1.57 milyar MCRT, yani şu anda %30'u staking protokollerinde kilitlenmiş durumda.
So it's around 30% of the supply is currently locked. And MagicCraft Twitter, we just hit 100,000 followers on MagicCraft Twitter, which is 100,000 followers.
MagicCraft Twitter hesabı bugün 100.000 takipçiye ulaştı.
This is the PvP game MagicCraft MCRT.
Gerçekten muazzam popüler ilerlemeye devam ediyor.
MagicCraft will be listing on Gate.io at 7 a.m.
Bugün Gate.io'da listeleneceğiz. Bu da MCRT Gate.io ortaklığının tanıtım videosu.
UTC, 6th of September. You can check out this.
İşte bu şekildeydi MagicCraft son 24 saatteki Metaverse projeleri arasında en çok artan projeydi.
This is Magic Craft. Those are the top 10 games in Metaverse projects in the last 24 hours. Decentraland, Sandbox, Enjin, all the main tokens came first, which is beautiful.
Sand, Mana, Enjin, Alice gibi birçok projeyi geride bıraktı.
And information, Phantom 1 month back, the MCRT was the highest growing project on the Phantom Chain, up 250% in the last month.
Aynı zamanda geçtiğimiz aya bakarsak Phantom Chain'de MCRT en çok yükselen projeydi.
Another 1 million raised in 2 hours on Gate.io.
Gate.io'da son 2 saatte 1 milyon dolar daha toplandı.
Now 42 million raised in total. And we still have 2 hours on Gate.io almost 41 million raised, 1,900 participants with still 4 hours remaining.
Görmüş olduğunuz gibi şu anda neredeyse 42 milyon dolar Gate.io'da listelenmeden önce toplandı. Bu gerçekten muazzam bir haber.
That was around 5 hours ago, so 7 hours remaining and 42 million raised, which is quite incredible because the market cap of MCRT is currently 21 million.
Şu açıdan bakarsak MCRT'nin şu anki market cap'i 21 milyon dolar. Yani bu Gate.io'daki listelenme gerçekten muazzam büyük olacak.
So Gate.io is going to be huge. This is one of the characters, Vadislav in the game, the vampire is very powerful.
Bu da MCRT'deki karakterlerden bir tanesi, gerçekten çok güçlü bir karakter.
You can check that Gate.io listing is going to be happening soon, which is 100,000 followers away, which is amazing.
Gate.io'daki listelenmeyi kaçırmayın arkadaşlar. MCRT Twitter'da 100.000 takipçiye ulaştı.
MCRT is currently in the green and the rest of the market is in the red, which is beautiful.
Piyasanın kalanı kırmızı iken geçen ay MCRT gerçekten çok güçlü bir şekilde kalıyordu.
This is in the Magic Craft Telegram. As you can see, I have 46,000 members here.
Şu anda Telegram'da 46.500 takipçimiz var.
One of the audience got a legendary NFT, which is beautiful. He minted a legendary NFT, and this is everyone talking to get an NFT worth as much as an AP 200,000 week.
İzleyicilerimizden bir tanesi Legendary NFT almış ve mint etmiş, gayet güzel. Şu anda 1000 Epic NFT kalırken 9999 Legendary NFT'den sadece 100 tane kaldı arkadaşlar.
There's still 1,000 epics and 111 legendaries out of 9,900. There's about 60% of the NFT supply already sold.
NFT'lerin satışı gerçekten muazzam bir şekilde ilerliyor.
And you need one of the NFTs to be in the closed beta.
Halka açık beta'ya katılabilmek için 1 milyon MCRT'niz olması gerekiyor ya da NFT Genesis koleksiyonlardan bir tanesi olması gerekiyor.
So to be in the closed beta, you need to have one of the Genesis NFTs and 1 million MCRT. Be opening soon. Everyone that has one Knight Templars, sorry, one Knight one MCRT holder, one Genesis NFT holder, and there is a Tesla still held inside one of the Genesis NFTs.
1 milyon NFT'si olanlar alemlerin şövalyeleri olarak yarışacaklar ve NFT'si olanlar da yine savaşabilecekler. NFT'lerden bir tanesinin arkasında hala gizli bir Tesla var.
Subscribe button, smash the thumbs up button. Big congratulations MCRT.
Abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar.
You might heard that I for 2 months.
Eğer izleyicimseniz belki bunu çok söylüyorum fakat kendi tespitinizi yaparak MCRT'yi dikkate aldığınızdan emin olun.
2 months now, we're up more than 1,100%. Pay attention, do your own due diligence before I found this project.
Bu bir yatırım tavsiyesi değildir.
Do your research on MCRT. Go into CoinMarketCap, type MCRT, and do your it's life-changing what's happening But we are only beginning to get to the market cap Infinity.
Geçen ay tam 10 katına yükseldik. CoinMarketCap'ten MCRT'yi araştırabilirsiniz. Hayat değiştiren bir fırsat olabilir.
We still have around 75 times to go, and thank you for watching, everyone.
Axie Infinity'yi geçmek için hala 75 kata ihtiyacımız var. Çok teşekkürler ve bir sonrakiyle görüşmek üzere.
Have an amazing day. See you again tomorrow.